Ya bize yar dediler, bizi hiç düşünmediler. Üzerime geldiler, dünyamı zindan ettiler. Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler.
Ah Leyla. Ah Leyla ah.
Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Ana bırak çalayım, buna da karşı geldiler. Bunlar yetmezmiş gibi sazıma leke sürdüler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Yalnızım yürüyorum, nereye gidem bilmiyorum. Unutayım diyorum, buna dayanamıyorum. Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum. Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum. Bana ayrıl diyorlar, sana yar olmaz diyorlar. Nasıl sevdim bilmiyorlar, halımdan anlamıyorlar. Sevdayı bilmez miyim, tez unutursun diyorlar. Sevdayı bilmez miyiz, tez unutursun diyorlar.